Değerli ustadım Ökkeş abim Adana'ya geldi. Sabri Şenevi sinema evine mutluluk verdi. Herkese mutluluk verdi. Süper, süper insan. Ne mutlu bana bu günleri gösterdi Ökkeş Ustad hocama. Saygılar, sevgiler.
Ben, ben teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler.
Çok memnun oldum. Allah başımızdan eksik etmesin.
Serdar Kürkbaba kardeşimin çekip yönettiği ve başrolünü oynadığı yarın pazartesi günü ayın dokuzunda gala gecemiz var.
Evet.
Müşerref olup bizi plaketle ödüllendirmek için davet etti. Sağ olsun, var olsun. Biz de Adana'mızda mutlu olduk, sevindik. Adana halkının sinema sanatseverlerinden dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Teşekkürler. Ayrıyeten Serdar Bey bu filmi çıkardığı için çok mutluyum. Ayrıyeten teşekkür ediyorum sizin adınıza her zaman saygılar.
Teşekkür ederim.
Ben kırparım onu. üç, iki, bir. Kayıt.
Değerli misafirler,
Biraz daha yüksek sesle.
değerli misafirler şu anda e, Sayın Serdar Küpbabaoğlu'nun sinema filmin denemesini yapıyoruz. Ve değerli ustadım Ökkeş abim, Süleyman abim, Ustad da böyle de güzel insanlarla bir arada e, Anahtar filminin başarısını her zaman en başta ben istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli insanlar da aynı benim fikrimde, aynı görüşte.
Çok teşekkür ederim.
Çok bizim için sizler çok gurur verici bir insansınız ve bu e, sinema şeyi e, sektöründe bulunduğunuz için, bu çekimi yaptığınız için çok teşekkürler. Yani öyle bir güzellik yapıyorsunuz ki insanlara Yeşilçam adına güzel bir faydan oluyor. Her zaman her daim gurur duyuyoruz sizinle.
Sağ olun. Ben de sizlerle gurur duyuyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Üstadım da böyle nice sinema dizilerde oynamış. Değerli ustadım Ökkeş abim, Süleyman abim.
Kıymetli Adanalı hemşerilerinin arasında bulunmak kıvanç verici bizim için.
Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Ay.
Sabri amcadan bahset.
Sabri Şenev'in sinema evinde şu anda bulunuyoruz. Ee, Sabri Şenevi sürekli insanlara yardımcı oluyor. Sinema sektörü, Yeşilçam anıları tazeliyor. İnsanlar buraya gelip mutlu oluyor. Biz de mutlu oluyoruz. Sabri abi mutlu olduğun zaman biz de mutlu oluyoruz. Serdar Küpbabaoğlu'na tekrar ayrıyeten bu başarısını her daim destekliyoruz ve desteklemeye devam edeceğiz. Değerli ustalarımın gelmesi şerefine kısa bir tirat oynayacağım. Yeşilçam'dan alıntı. Ben Osman, Hop Sait Osman. Hayatta gülmemiş bir insan. Ya bir güne bir gün gülmez mi insan? Ya küçücük, tefecik yani tomurcuk böyle ufacık kıza yardım edelim dedim. Ama olmadı. Olmayınca arkadaş, sizler topumuz, namusumuz, vicdanımız.
Şimdi Allah aşkına size soruyorum. Bu da mı gol değil?
Gol be kardeşim, gol.
Gol be!
Gol.
Gol be kardeşim be!
Gol. Gol.
Gol!
Serdar Ustadım, bu da mı gol değil?
Gol! Gol!
Sabbari abi.
Gol! Gol!
Sabra.
Allah'ına kadar gol be!
Gol be kardeşim, gol gol.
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 Ne mutlu bana. Çok şükür bugünleri de gördüm be.
Gol!
Sağ olun, var olun.
Harika, harikasın.
Değerli arkadaşlarım, bu güzel insanların içinde kısa bir diyalog yaptık. Kısa bir tıraş yaptık. Değerli takipçilerim, izlemeyi, abone olmayı istiyorum. Ayrıyeten yorum yapmayı dileklerimle. Sevgiyle kalın, dostça kalın, mutlu kalın hepiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun.